Herkese merhabalar. Pembe Atolyem YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere hem kız bebekleriniz için hem erkek bebekleriniz için kullanabileceğiniz bir tığ işi motif çalışması anlattım. Motif çalışmamız popcorn ya da patlamış mısır olarak geçmekte. Ben ortasını bu şekilde renkli tercih ettim. Ama sizler isterseniz her iki tarafını da aynı renkte yapabilirsiniz. Yani burayı lila yaptınız, burayı da yapabilirsiniz. Ya da krem ile yaptıysanız burasını da krem yaparak kullanabilirsiniz. Böylelikle tek renkle de yapılabilir. Ya da ortasını rengarenk yapıp çok güzel bir battaniye de yapabilirsiniz. Ben 2,5 numaralı tığ kullandım. Sizler yine elinizin sıkılığına ve gevşekliğine göre tığ numaranızı küçültebilir ya da arttırabilirsiniz. Bir battaniye, bir bebek battaniyesi 90'a 90 santim ölçülerinde yapmak için toplam 64 adet motifiniz gerekmekte. 8 enden 8 boydan olmak üzere yapabilirsiniz. Orta bölümde Alize Happy Baby kullandım. Bu dış beyaz bölümde Nako Elite. Ama sizler Kartopu Baby One, Nako Elite ve Alize Happy Baby gibi bebek yünleriyle yapabilirsiniz. Elinizde hangi ipler varsa onlarla bu motifimizi uygulayabilirsiniz. Kanalıma eğer abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Beğeni ve yorumlarınızla da desteklerseniz çok sevinirim. Şimdi hazırsak bu güzel motifimizin yapımına geçelim. Motifimize 2,5 milim tığ ile başlıyorum. İlk önce sihirli halkayla motifimize başlayacağız. Sihirli halka için şu şekilde ipimizi iki parmağımıza sarıyoruz. Şöyle sarıyoruz. Daha sonra arkadan bu ipimizi tutup öndeki ipimizle arkadaki ipimizi şu şekilde dışarıya doğru çıkartıyoruz. Daha sonra şöyle şu şekilde sabitleyip tutuyoruz ve zincirle sabitliyoruz.
Bir saniye, tekrar yapayım. Şu şekilde arkadan tutuyoruz. Biraz sıkıca tutun ki kaymasın. Az önce benimki kaydı. Bir zincirle sabitledik. Buradaki ipimizi çeke çeke bu şekilde kullanacağız. Bir zincir çekiyoruz. Yanındaki yere bir adet sık iğne yapıyoruz. 2, 3, 4, burayı çekelim iyice, 5, 6, 7 ve 8. 8 adet sık iğne çalışmamı yaptım. Burayı iyice sıkıyorum. Ve şuradaki ilk yaptığım sık iğnenin başına arkadaki ipimizi de alarak şöyle kapatıyoruz. Şu şekilde hiçbir şey yapmadan böyle kaydırma yöntemiyle kapatıyoruz. 1, 2, 3 zincir çekip bir üst sıraya çıkıyoruz. Daha sonra tığımızın üstüne ipimizi alıyoruz. Hemen şu dipteki şu yere bir adet ikili trabzan yapıyoruz. Toplamda zincirimizle beraber aynı yuvaya 6 adet ikili trabzan çalışması yapacağız. 2, 4 oldu. 5 ve 6. 6 adet ikili trabzan çalışmamızı yaptık. Şimdi ilk yaptığımız trabzanın en üst noktasına tığımızı geçiriyoruz. Daha sonra şu ilmeğimizi, tığımızı alıyoruz. Şu şekilde geçirip popcornumuzu oluşturuyoruz. Ya da mısır patlağı da denilebiliyor. 1, 2, 3. 3 zincirimi çekiyorum. Tığımızın üstüne ipimizi alıyoruz. İkinci sık iğne çalışmamıza yine 6 adet ikili trabzan yapıyorum.
2, 4, 5, 6 adet ikili trabzanımız oluştu. Şu şekilde. Tığımızı çıkardık. Geldik ilk trabzanımızın şu bölümünden batıyoruz. Daha sonra ilmeğimizi alıp şu şekilde içinden geçiriyoruz. Yine üst zincir çekiyoruz. Üçüncü sık iğnenin içerisine yine 6 adet ikili trabzan yapıyoruz. Toplam 6 adet ikili trabzanımı yapıyorum. Bunu toplamda 8 kez tekrarlayacağız. 2, 4, 5, 6 ve 8 kez popcorn çalışmamızı yaptıktan sonra bir üst sıraya çıkacağız. Şu şekilde 3 adet oluştu. 8'e tamamlayalım. Toplamda 8 adet popcorn çalışmamı yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. En son üst zincirimi çektim. Ve ilk yaptığım popcorn çalışmasının şöyle tam orta noktasına, şöyle bak gösteriyorum, şöyle yakından tam orta noktasına batıyorum. İpimi alıyorum ve bir adet sık iğne çalışmamı yapıyorum. Şimdi bir üst sıraya çıkacağız. Üst sıraya çıkmadan önce sıradaki üst zincir çektiğim yuvanın içine kaydırma yöntemiyle batıyorum. Şöyle şu şekilde alıyorum ve 3 zincirimi çekiyorum. Yuvanın 3 zincirin içine 6 adet ikili trabzan çalışması yapıyorum. 2, 4, 5, 2, 4, 6 zincirle beraber 6 adet trabzan çalışmamızı yaptık. 1, 2, 3, 4, sürekli yanlış sayıyorum. Gözlerim herhalde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, evet. 6 adet trabzan çalışmamı yaptım. Şimdi ne yapıyorduk? Hemen ilk zincirimizin tepe noktasına geliyoruz. İlmeğimizi alıyoruz ve şu şekilde bağlıyoruz. 3 zincir çekiyoruz.
Hemen aynı 3 zincir çektiğimiz yuvanın içine 6 adet ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Ve tekrar ilk zincirin üstüne şöyle aradan tığımızı geçiriyoruz. İlmeğimizi alıyoruz ve kapatıyoruz. Bu şekilde aynı yuvanın içerisine 2 adet popcorn çalışması yapmış olduk. 3 zincir çekiyorum. Diğer iki popcorn arasında 3 zincir çektiğim yerin içine yine 6 adet ikili trabzan yapıyorum. 3, 4, 5, 6. Daha sonrasında yine ilk trabzanımızın içine batıyoruz. En sondaki ilmeğimizi alıyoruz ve kapatıyoruz. Yine üst zincirimizi çekiyoruz. Üst zincirimi çektim ve aynı yuvanın içine 6 adet ikili trabzan yapıyorum. 3, 4, 5 ve 6. Tekrar ilk yuvanın, ilk trabzanın üst noktasına batıyorum. İlmeğimi alıp içinden geçirip kapatıyorum. Gördüğünüz gibi her üst zincirin içine 2 adet popcorn çalışması yapmış olduk. 3 zincir çekiyorum. Yine üst zincirin arasına 6 adet ikili trabzanımı yapıyorum. 3, 4, 5 ve 6. Daha sonra ilk trabzanımın üst noktasına batıp yine tığımızı kapatıyoruz ve üst zincirimizi çekiyoruz. Sonrasında yine aynı yuvanın içine 6 adet trabzanımızı, ikili trabzanımızı yapıyoruz.
2, 4, 5 ve 6. Daha sonrasında yine ilk trabzanın içinden ilmeğimizi alıp bu şekilde kapatıyoruz. Ve 3 zincirimizi çekip yuvalarımıza bu şekilde devam ediyoruz. Her bir zincirlerin arasında, şu 3 zincirlerin arasında 2 adet popcorn çalışmamız olacak. Altta ilk sırada 8 adet popcorn çalışmamız, mısır patlağımız vardı. Bir üst sırada bu 16 adet olacak ve daha sonrasında kenar çalışmamızı yapacağız. 16 adet popcorn çalışmamızı yapıp bitirdik. En son üst zincirimizi çekip yine şu popcornumuzun ara noktasına batıyoruz. İsterseniz sık iğne, isterseniz şu şekilde kaydırma yöntemiyle kapatabilirsiniz. Bir zincir çekip sabitliyoruz. Şu şekilde. Popcorn çalışmamızı bu şekilde bitirdik. Şimdi kenar çalışmamızı, yani battaniye motifimizi kare olarak oluşturmak için beyaz renge geçeceğiz. Sizler isterseniz battaniyelerinizi tek renk olarak da yapabilirsiniz. Hiç ip kesmeden de devam edebilirsiniz. Ben bu battaniyemi renk renk yapacağım için bu şekilde tercih ettim. Şimdi şöyle herhangi bir noktaya şu 3 zincir çektiğimiz popcorn'un arasına tığımızı geçiriyoruz. Ve beyaz ipimizi alıyoruz. Şu şekilde içinden geçirip sabitliyoruz. Sabitledik. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Daha sonrasında hemen yanına bir adet ikili trabzan yapıyorum. Şimdi burasını ben köşe noktası yapacağım. Ama şu aradaki zincirleri çok fazla belli etmeden, zincir izi olmadan devam etmek istiyorum. O yüzden köşeyi dönüşte tamamlayacağım. Ve hemen yandaki üst zincir içine 3 adet ikili trabzan yapıyorum.
Bu kış gününde ellerimin de terlemesi. Daha sonra sıradaki 3 zincirin içine 3 adet ikili trabzanımı yapıyorum. Tekrar diğer noktaya geçiyorum. 3 adet ikili trabzanımı yapıyorum. Bunu 3 kez tekrarladık. Şu şekilde iki köşe noktası arasına 3 adet ikili trabzan yuvalarımıza yaptık. Daha sonra sıradaki yuvamıza 2 adet ikili trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. 2 adet ikili trabzanımızı aynı yuvaya yapıyorum. Böylelikle köşe noktamızı oluşturduk. Şu şekilde. Sonra yandaki yuvaya giriş yapıyorum ve 3 adet ikili trabzanımı yapıyorum. Tekrar bir sonraki yuvaya 3 adet ikili trabzanımı yapıyorum. Tekrar yandaki yuvaya 3 adet ikili trabzanımı yapıyorum. Yandaki yuvaya 2 adet ikili trabzan, 2 zincir, 2 adet ikili trabzanımı yaptım ve ikinci köşe noktamı oluşturdum. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu şekilde sıra sonuna kadar 3 adet ikili trabzan üçer kez tekrarlıyoruz. Bir köşe noktası olarak devam ediyoruz. Tekrar aynı noktaya geldik. Şimdi burada 2 adet ikili trabzanımızı yapmıştık. Oraya 2 adet daha köşe noktası olması için trabzanımı yapıyorum. 2 zincirimi çekiyorum. Ve şurada şu 2 adet trabzanımın olduğu ara noktaya şu şekilde kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Gördüğünüz gibi dört köşeli kare motifimizi oluşturduk. 1. Bir zincir çekiyorum. Tığımızın üstüne ipimizi alıp şu yuvamızın içine geri dönüyoruz. Şöyle. Ve bir adet ikili trabzanımı yapıyorum.
Tekrar bir adet daha yapıyorum. Şu şekilde bir adet daha yaptım. Sonra sıradaki trabzanımın üstüne batıyorum. Bu şekilde trabzanlarımın üstüne batarak ikili trabzanlarımı yapıyorum. Sıra sonuna kadar, şuradaki köşe noktasına kadar bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi iki zincir çektiğimiz yuvanın içine 2 adet ikili trabzan yapıyoruz. 2 zincir çekiyoruz. 2 adet ikili trabzanımızı yapıp yine köşe noktamızı oluşturuyoruz. Tekrar yuvadan çıkıyoruz. Sıradaki trabzanlarımızın üstüne batmaya devam ediyoruz. Bu şekilde köşe noktalarımızdan arttırma çalışmalarımızı yukarıya doğru yapmış oluyoruz. Bu şekilde motifimizin ikinci sırasını da bitirelim. Aynı noktaya tekrar geldim. Yuvanın içine 2 adet ikili trabzanımı yapıp 2 zincirimi çektim. Yine şu iki trabzanın arasına batıp kaydırma yöntemiyle ilmeğimi çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi şu şekilde iki sıramı tamamlamış oldum. Bir zincir çekiyorum. Tığımızın üstüne ipimizi alıp tekrar yuvamızın içine giriş yapıyoruz. Tekrar yuvamızın içine bir adet daha ikili trabzan yapıyorum. Ve trabzanlarımızın üstüne batarak ilerliyoruz. Sadece kenarda zincir izi olmasın diye böyle bir püf nokta ya size motifimi anlatmak istedim. Bu şekilde trabzanlarımın üstüne batarak motifimin 3. sırasını da tamamlayacağım. Böylelikle motifimi bitirmiş olacağım.
Ben yine aynı şekilde trabzanlarımın üstünü doldurayım. En son yine motifimi nasıl bitirdiğimi size göstermiş olayım. Yine köşe hattına geldik. 2 adet ikili trabzanımı yaptım. 2 zincirimi çektim ve 2 adet ikili trabzanımı yapıp köşe noktalarımı oluşturdum. Tekrardan devam ediyorum. Şu şekilde 3. sıramızı da aynı alttaki gibi devam ettiriyoruz. Yine köşe noktasına geldim. 2 trabzanımı yaptım. 2 zincirimi çektim. Ve yine şu iki trabzanın ara noktasına batarak kaydırma yöntemiyle kapatıp bir zincir çekiyorum. Ve böylelikle sabitlemiş oldum. İpimizi kesiyoruz ve motifimizi bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Sizler de motiflerinizi battaniyelerde, koltuk şallarında, dizüstü battaniyelerinizde her türlü yerde kullanabilirsiniz. İstediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde çok güzel bir motifimiz oluştu. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.